Hayatımdaki ilk işimin ilk gününde istifa ettim. on üç yaşındaydım ve bir minibüsün arkasından insanlara telefon rehberi dağıtıyordum. Ben minibüsün arka kısmında telefon rehberleriyle duruyor, yaşça büyük olan bir adam da aracı yavaşça sürerken ben rehberleri alıp evlere götürüp geliyordum. Bir noktada minibüs hayli boşalmıştı. Bu yüzden hareket edecek daha fazla alan vardı ve ücretini aldığımız sokaktaki dağıtımı bitirmiştik. O da aracı başka bir sokağa doğru sürdü. Oraya giderken oldukça agresif bir şekilde araba sürdü ve ben arkada yere kapaklandım. Minibüsün arkasında koltuk olmadığı için oturmuyordum. Kendimi sabitlemek için elimi uzattığımda elim kazara anteni uzatılmış bir taşınabilir radyonun üzerine geldi. Ancak anten yarıya kadar kırılmıştı ve jilet gibi keskin bir köşesi vardı. Avucumu yedi ila on santim boyunca temiz bir şekilde kesti. Gördüğüm şey ancak korkunç olarak tarif edilebilir. Ona minibüsü kenara çekmesi gerektiğini, yardıma ihtiyacım olduğunu söyledim. Elimi görünce bana sadece market poşetine benzer bir plastik torba fırlattı ve elimi onunla sarmamı söyledi. Sonra da teslimatlara devam etti. En azından kalan rehberleri kendisi dağıttı. Aslında beni bir hastaneye götürmesi ya da en azından eve, ailemin yanına bırakması gerekirdi. O olaydan sonra işi bıraktım ve bir daha hiç dönmedim. Tahmin edersiniz ki ailem ona oldukça kızmıştı.
Bu hikayeyi beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın.